Geçen haftanın puan durumunu ekranda görüyorsunuz. 38. hafta 6 Haziran Salı Karagümrük Kasımpaşa 3-0 Karagümrük kazandı. Sivasspor Kayserispor 1-1 beraberlik. Başakşehir Trabzonspor 3-1 Başakşehir kazandı. 7 Haziran Çarşamba Hatayspor Galatasaray. Galatasaray hükmen galip. Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü. Fenerbahçe hükmen galip. Giresunspor Antalyaspor 2-0 Giresunspor kazandı. İstanbulspor Ümraniyespor 4-0 İstanbulspor kazandı. Ankaragücü Adana Demirspor 2-1 Adana Demirspor kazandı. Beşiktaş Konyaspor 3-3 beraberlik. Süper Lig'de 38. haftanın puan durumunu ekranda görüyorsunuz. Süper Lig'in 65. sezonu olan 2022-2023 sezonunun şampiyonu Galatasaray. Galatasaray 23. kez şampiyon. 16. sıradaki Giresunspor ile 17. sıradaki Ümraniyespor küme düşerek Süper Lig'e veda ettiler.